Buraya.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kanalımdaki bu videoda Şizor, Riddick, Sincor, Rauf'la beraber, hatta iki X G de var yanımızda. Aman tanrım. Kendisi bir YouTuber, siz daha iyi bilirsiniz. Beraber Fall Guys oynuyoruz. Woo!
Selam. Woohoo.
Deminki map değil mi bu arada bu?
Woo!
Aynen kanka.
Woo! Çok eğleniyorum.
Çok iyiyim. Çok iyisiniz. Çok iyiler.
İyiyiz, iyiyiz.
O ne lan? Balon at.
Ne atıyor kanka? Ne oldu lan?
Balon atıyor kanka. Su dolu kanka. İyiyim, iyiyim. Birinciyim, birinciyim.
Ben birim, ben bir.
Hiç sevmez o yalanı.
Buraya nasıl çıkıp nasıl tutunuyorduk? Nasıl tutunuyorduk? Ha? Buradan nasıl geçeceğiz?
Shift bro shift.
Bak tutma Melikşah.
Kanka tutmadı kanka. O ne lan? Hepsi tutundu amına. <laughs> Kanka ben yandan gideceğim ya. Sikerim böyle mekaniği. İyisin, iyisin. Ananı Baloncuk.
Üf.
Bizo beni izlemiyorsun değil mi kanka?
Easy. Easy.
Ne kanka?
Eyvallah kanka, iyi ki izlemiyorsun.
Şaka yapıyorsun.
Shift'i unutuyorum, shift'i unutuyorum.
Aa!
Burak görüşürüz. Haha, aptal Burak. Haha.
Riddick'te eğlendi, Riddick'te.
Siz de Burak'ın aptal olduğunu düşünüyorsanız yorumlara
Müziği kapatıyordum ya.
Aynen
yazabilirsiniz
Hayır,
kanka,
arkadaşlar.
hayır, hayır.
aynen.
<laughs>
Hayır, niye böyle bir şey yaptın? Hayır.
Aptal.
Bak işte ya.
Bu videoya on bin like gelirse Burak'ın anasını sikiyorum. <laughs>
Hiç katıl tasvip etmiyorum ya bu durumu amına koyayım.
Abi sebep arıyorsun diye yorumladım ya. <laughs>
Ananı sikeyim ya.
Oğlum öyle değil mi YouTube?
Hayır abi, niye milletin anası sikiliyor ya?
Doğru. Milletin değil kanka, senin.
Ha.
<laughs> Mantıklı mı geldi amına koyayım?
Bir ananı sikerim.
Sanal gavatlık ya vallahi.
Bir dakika, fokus oyuna. Ne oldu, size hoşuna gitmedi mi? Amına koydum.
Allah sana gavatlık ya abi. Çok küfür ediyorsunuz abi birbirinize.
Evet harbi çok küfür ediyorsun.
Vallahi hep çok küfür var yani her yerde. Sürekli bir küfür.
Şu ana falan var ya, bir de bayram Arife ya bugün.
Ya arabada araba bayrama girdik abi, onu da söyleyeyim yani.
sekiz dakika sonra kanka.
Ay bugün Arife'ymiş. Ananı sikeyim. Ben elendim. Beyler.
Ferit nereye gidiyor Ferit?
Ben elendim elendim ben.
La geri git.
Lan ne, geri mi gidiyorum ben?
<laughs>
Oğlum nasıl bir trollsün? <laughs> Geri gidiyormuşum amına koyayım harbiden. <laughs>
Yazık kafana ya bunu.
Kapat oyunu kapat kapat yeni logo amına.
<laughs> Kapat amına koyayım. Böyle server mı olur ya? Abi biz hala ilk serverda oynuyoruz, bitmedi mi?
Bildiğim map değilmiş, bildiğim map değilmiş.
Harbi mi lan? Bitmiyor mu ben kapatınca? E iyi oğlum o zaman.
Yok bit kapanmıyor. Oynayın abi siz.
<laughs> Abi kolay gelsin.
Esas mı kanka birinciyi?
Zikdir, zikdir.
Yanımda Keçi Necmi var beyler.
Aa, oğlum İmo bir tane şey var lan.
Sağdan ilerleyelim.
Burak Berto'nun şapkasını takmış lan.
Kanka.
Berto mu? Berto baba.
Ha.
Kanka tutuyorlar beni.
Oğlum nasıl geçemedim? Ananı sikeyim.
Burak Burak. Ferit tutalım bütün maç.
Nerede ki?
Ne bileyim ama.
Kanka böyle ama bak.
Hı, ne?
Yani. Ya, ya en arkadayım ya.
Keçi Necmi ya.
Tutma be. Mütisat.
Ya Sevier.
Tutma. Am
Ananı.
Kardeşimsin.
Tutma. Amına koyduğum. Çek.
Kanka ben geçemedim.
Düştüm amına.
Onunu sikeyim, çok iyi geçtim.
Uf. Ya
Uçurun uçurun.
İyi uçtum.
amına kodumun oyununu oynuyorum ya.
Oradan iyi uçtum. Oradan iyi uçtum.
İyisin abi, iyisin.
Çekişten iyi uçtum.
Ben daha iyi uçtum.
kırk kişi var mı lan orada? Ananı.
Yok ben direkt tek attım abi. Direkt girdim oraya.
Ben de geçtim. İçerideyim, alandayım, onu da söyleyeyim. Orada Burak'ı tutma, Burak orasını tutmaya çalıştım da tutamadım.
Oğlum top. Top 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 ananı sikeyim top.
Riddick kötüsün.
Kickleyebiliyor muyum?
Dedik ezikler elendi kanka.
Ben burada kickleyebiliyor muyum?
Yok ya.
Nerede o piç? Dur bir
Galiba
View names dedikten sonra ha olmuyor
dakika.
Abi taba bas abi belki.
mu? <clears throat>
Güzel, Vıtıcın siyah kanka.
Kanka bak Burak gözümüzü kestirelim.
Nerede o? Tamam.
Yetişelim.
İsimleri nasıl gösteriyoruz abi oyun içinde?
Tamam.
Tap.
Tab.
Tabii. <clears throat> Bildiğimiz yer var. Bildiğimiz yer var.
Yalovalı Mavi. Rotilyon onuncu ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler.
Oo on numara map lan.
Bilmiyorum.
Lily Leapers.
Bilmiyorum. Bu ne?
Zıplayıp duruyoruz abi kurbağa gibi amına koyayım.
Hiç bilmiyorum.
Ben de bir defa oynadım, çok zevkli. Vallahi çok zevkli lan.
Tamam.
Aa, bak burada gerçekten tutmayın. Arkadaşlar rica ediyorum. Burası zaten bilmiyorum map'i. Beni salın abi.
Ya abi müzik durdu bu arada.
Yok dur şey YouTube'dayız kanka.
Burak Ferit'i gördüm kanka öyle söyleyeyim.
Önümde, sağ önümde.
Hay YouTube. Senin amına koyarım Burak. Woo! Wee! Bak birine çarpıyorum kanka ben ama. Çok zevkli lan.
He. Ananı sikeyim düştüm.
Şizo senim.
Kanka galiba çıkamadım ya dedik.
Kanka baş, başarabilirsin. Hata.
Kanka.
Bu ne oğlum? Buradan nasıl çıkıyoruz lan?
İyisin, iyisin, iyisin. Aynen öyle. Oy.
Kafam kırıldı, çıkamıyorum.
Ananı sik.
Lan. Bir daha sağ sağ.
Baba.
Baba bu ne sikim map ya amına koyayım.
Ya hakikaten bu ne amına koyayım?
Abi çok zevkli değil mi?
Kanka bak takıldım burada.
Oğlum benim kafam çarpıyor sürekli
Nasıl takıldınız Sero?
Abi bu lobi bozulur öyle söyleyeyim.
yukarı, bu ne?
Ya nasıl bozulur kanka, nasıl bozulur?
Vallahi bozulur kanka.
Mal mısınız ya?
Bozulur bozulur bozulur.
Kanka nasıl mal mısınız
Bozulur.
Kanka bozulur
ya?
Ferit yeniden lobi lobi
bu lobi.
Abi Ferit hayır
Bu, bu
böyle bir şey
Ama sen
atladın
hakikaten bozulur bu arada, onu
söylemedin
Bu
geçtin geçtin.
söyleyeyim.
ki.
ne abi amına koyayım ya?
Neyi söylemedim neyi söylemedim ya zıplayacağım amına koyayım.
<laughs>
Geçti geçti Ferit daha var geçtin abi rahat mısın? İyisin iyisin.
Şizo? Hah.
Oradan işte. <laughs> Amına koyayım.
Oh. <laughs>
Sanki oyunun sihiri piriyim kanka ben de piriyim amına koyayım. Konuşamadım amına koyayım.
Ya abi.
iki x çift. iki x çift geliyor. G G.
Burak! Hadi kelebeğim hadi bir tanem. <laughs>
<laughs> Kanka bu çok zor, ananı götünden sikeyim ya.
Ferit Ferit Burak'ı istesene bak Burak'a.
Burak.
Dur bakıyorum.
Aa ananı sikeyim.
Lan salak hadi hadi.
Lan hadi.
Ben burada eğleniyorum ya
Lan gidemiyorum, nereye gideceğim
İki
amına koyayım.
amına koyayım
Lan
kişi, iki kişi.
ya.
şu geliyor ya hareket ediyor ya hareket ediyor ya yanında. Ha yanındaki.
Oğlum geçsene yanındakine.
Burak senin her oyuna beynin yok ya kanka valla.
<laughs> Atla.
<laughs>
Ya baba sikeyim ananı ya amına koyayım.
Ne arasın ya.
<laughs>
Nereye gidiyor? <laughs>
Onları sikeyim başardım. Sonuncu giren benim.
Helal lan Rauf.
Burak nereye bizim eve geldi kanka.
Helal.
Kanka lan. <laughs> Kanka.
Eray gel kardeşim, gel kardeşim.
Kanka.
Hayır
Babiş.
Gel kardeşim, Allah'larından bulsunlar.
Rauf.
Kanka.
Rauf hayır.
Oğlum o öndeki kim?
Babiş hadi lan.
Aa geçemedi Rauf.
Hadi lan.
Aa düştü düştü.
Sende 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 sende.
Kanka düz git bak, evet altında yer var ha.
Helal.
<laughs>
Geçemeyecekti amına koyayım. Ya Burak senin kafanı sikeyim ya.
Bozulur ya lobi, bozulmasın ne yapıyor ki, ne olur lan.
Bozulmaz abi, geçtim ben. <laughs>
Acı çektim ya map'te.
El Kıran ikinci yayın kutlu olsun. Yıldıray yirmi üç aydır, teşekkürler.
<laughs> Çok korktum yetişemeyeceğim.
<laughs>
Takım oyunu mu?
mister Phoenix yirmi ikinci ayın kutlu olsun. Evet takım oyunu.
Hayır ya. Of.
Tail tag.
Takım oyunu değil la. Herkes solo amına koyayım.
Tek mi burada? Ha doğru, üzerinde kuyruk olması lazım.
Ha kuyruk bir.
Kuyruk olmayan eleniyor.
Aynen.
Tamam.
Üf, yarra yedik ya.
Şizo kaç.
Abi ben hiç sevmiyorum bunu ya.
Yakalayacağım seni.
Hayır.
Yakalayacağım seni.
Uhu.
Puan kasıyor muyuz peki bunda yoksa?
Galiba en son kimde kim götünde şey varsa tail.
Evet.
Ferit'in götünde tel var.
<laughs> Sus sus. Yalan söyleme.
Ferit'in götünde tel var. <laughs> İnanmıyorum, inanmıyorum.
Nasıl alıyoruz peki? Nasıl alıyoruz kanka?
Adamı adamı yapışıyorsun. Adamı dokunuyorsun. Tail olan adama dokunuyorsun.
Ferit'i alın, Ferit'i alın, Ferit'i alın oğlum.
Ya sus.
Oy. Oy.
Ahmet gel oğlum buraya. Kafayı taktım sana Ahmet.
Talha alsana abicim Ferit'i ya amına. Sende varmış.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ahmet gel oğlum buraya. Aa! Bir götüm elledi.
Aha. Aa.
kırk saniye.
Ferit ortada, Ferit ortada, Ferit ortada, Ferit ortada.
Ferit Ferit taktiği
kırk saniye, kırk saniye, kırk saniye, kırk saniye.
Ferit ortada, Ferit ortada.
biliyorsun Ferit.
İyisin, iyisin Şizo.
Taktiği biliyorsun.
İyisin oğlum.
Ananı sikeyim. Ferit.
Şizo.
Ferit. Hayır. Ananı sikeyim.
İyisin Ferit.
Orospu!
Ferit yaşa.
Şizo.
Ferit yaşa. Hayır. Ferit.
on.
Ah.
<laughs>
Ah.
Oğlum on dört saniye.
on dört, on iki, on bir, on.
Ferit on saniye.
Aldı biri.
Aa.
Aldı biri benden orospu.
Tail'in gitti, tail'in gitti, tail'in gitti.
Ferit.
Gitti.
Ferit.
<laughs>
Ferit.
Aldı kaçtı, aldı kaçtı.
Kanka. Kanka.
Ferit al Savior'dan al. Savior'dan al.
Abi abi.
Sa Abi kahramanlar can veriyor.
<laughs> Hayır ya.
Abi lobi bozulur öyle.
Lan yaşatacaktım seni Ferit ya.
Sen aldın mı? Tail var mı sende?
Vardı evet.
Aa.
Bu lobi kapanır ya.
Yok yok izleyeceğim. Şizo yaşıyor.
<laughs>
Rauf da işi, babuş da işi.
Aa,
Harbi mi?
Ya kanka ya.
Lan Rauf.
Galiba civcivi siktim son saniye.
tabii ya.
Ha, civcivi bir sikişim var.
Eternal Apocalypse. elli altı aydır. Çok teşekkür ederim abi. elli altıncı ayın kutlu olsun. Hoş geldin aramıza tekrardan.
Bu ne? Bu ne?
Yeni galiba.
Harbiden o kadar korudum ya.
Bu ne?
Aa, keep talking mi peki Fero?
Ananı sikim bu saatte
Ha?
Abi.
kafamız var ya bir yanar.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka ama deli sarmaz mı?
Bir sarar.
<laughs>
Çorba oluruz onu ben sana söyleyeyim.
Harbi sarar bu arada.
Sarar, sarar.
Şakasız sarar kanka öyle söyleyeyim.
Sarar.
Abi. Bak Rauf orada iyi. Sen de senin de beynin basıyor.
Egeme kardeşim.
Burak ama büyük orospu çocuğu bak o oyunda. Haberiniz olsun yani.
Alakam yok.
<laughs> Oynarız ya.
Infoları veririm öyle söyleyeyim.
Bunu koyayım oynayamaz mıyız?
Aa herif nerelerden gitti lan?
Bay babanın amına.
Oğlum Talha sikiyor. Şizo bak Talha iyi oynuyor. Bak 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 neler yapıyor. Aynısını sen de yaptın. Helal olsun lan.
<laughs>
Ya oğlum. E, ben elendim.
İyisin.
Ben elendim arkadaşlar.
Ananı sik.
Su geliyor.
Bunda elenen mi? Bunda elenen la galiba.
Elendim.
Bu nasıl bir map kanka?
Su geliyor. Suda yetişmemen lazım.
Talha neler yapıyor oğlum?
Talha neler yapıyor baksana. Şovluyor ya.
Şizo öldür onu.
İyisin.
Ananı sikeyim.
Oo çocuğa bak.
Oo büyük şovladı büyük.
Şizo öldür onu. İyisin iyisin.
Ne yapacağız lan buradan?
Yüz yüz.
Talha iyisin.
Oo. Talha K G amına koyayım ya.
Glitch falan yapıyor.
Talha kolay gelsin ya.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Talha K G var ya.
Eyvallah ya kral.
Alakasız amına koyayım çok.
Şizo Selim.
Şizo yürü.
İyisin. İyisin.
Eyvallah
Zıpla.
Bir daha oğlum.
eyvallah.
Şizo.
Ananı sikeyim.
<laughs> İyisin.
Lan!
Güzel güzel güzel.
Bir şey yok, bir şey yok, iyisin.
Bildim pinball, bildin bildin.
Ananı sikeyim.
O ne oldu lan?
Zıplat.
Nereden lan?
İyisin oğlum, iyisin.
Nice
Ortadakine vuracaksın.
Ha bitiyor mu amına?
oğlum.
He tamam.
Bir ara kapım çalacak ha chat. Kayı Support otuz altı aydır üç sene tier üç.
Şizo bunu kazan.
Ha.
Kayıcım iyi bayramlar balım.
Bunu kazan yüz sap.
Çok teşekkür ederim.
Harbi mi diyorsun ya?
Bunu kazan yüz sap.
Aa bayram oldu lan.
Aa evet lan.
Hmm, girdik. İçerideyiz.
Oğlum chat gelin bayramlaşalım lan.
Ee, bayramınız mübarek olsun.
Abi.
Bayramınız mübarek olsun oğlum.
Abi ben öyle herkese öpmem onu söyleyeyim.
<laughs>
<laughs>
Babaya çok selam.
İyi bayramlar. Harçlık mı?
Dobra Necdet.
Referans verdi, kimse anlamadı bunu.
Ama ben böyle yaptım.
Ferit.
Elimi öptürmedim ki.
W T C'yi bıraktım abi, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Oo severim.
Oğlum kaç kişisiniz? Ne vereceğim harçlık ya? Hepinize bir lira versem sekiz bin lira oluyor amına koyayım ya.
Aa bu ne lan, bu map farklı amına koyayım.
Yok yok. Yok harçlık falan. Bitti bitti.
Hadi Şizo.
Tüh ya.
Hadi oğlum Şizo. Yaptın.
İyisin.
Allah büyük abi.
Niye hep bu map'i veriyor?
Bu, bu, bu map'i biliyorsun.
Onu da konuşalım bir ara.
Her türlü sende.
Map farklı la bu map. Map o değil ki ama ananı
Aa o değil lan
Ha bu
sikeyim.
harbi.
farklıymış.
Yamuldum.
Talha nerede ya?
Ananı sikerim.
Hah Talha.
Talha'ya yine kolay gelmiş.
Havara tutunu. İyisin oğlum. Hop şimdi oradasın. Sen nereye geldin amına?
Üf Şizo.
Siktir.
Size ben bayram harçlığı Trendyol listesi yapayım chat. Siz oradan alın harçlıklarınızı.
Harçlığa bak kanka amına koyayım.
<laughs> Ne? Siktir git mi Gizem? Bak ağzına biber geliyor.
Oo. Oo.
Şizo.
Oo.
<coughs>
Aa!
İyisin Şizo.
Yatman lazım.
Ananı sikeyim.
Bırak. Koçum benim be.
Let's go lan.
<laughs>
Düşsem yarraydık amına koyayım.
Güzelmiş map.
İki kişi attı ya tıp tıp diye.
Son mu? Galiba last one.
Ha.
Son galiba abi.
Ama Talha rakibin.
Siktir.
Talha makine öyle söyleyeyim.
Adam Viking oğlum.
Kanka yetenek mi şans mı bakalım.
Ne diyorsun lan yarrak? Ne diyorsun? Ne şans amına koyayım.
Lan map için dedim o.
Iy. Iy.
Çok acıktım ya.
Allah bu map'in orospusudur kanka, öyle söyleyeyim bak.
<coughs>
Oğlum bu ne?
Aa bunu dört kişi oluyor lan. Bir kişi eğlenecek.
Şizo seni izliyorum oğlum.
beş kişiye verdiği map'e bak.
En öndesin, en öndesin. Tek başınasın.
Hadi oğlum Şizo.
Eyvallah kanka.
İyi başladın.
Güzel. İyisin.
Eyvah.
İyisin.
Eyvah. Talha. Aa, Talha geçemedi.
Talha. Helal.
Bir numarasın.
Güzel oğlum. Ön öndesin.
Bir numara.
Şizo.
Ananı sikerim.
Yapma oğlum.
Ne oldu amına?
Gözledik.
Biliyorsun burayı. O...
Ölme lan.
E, hepimiz buradan gidersek kime vuracağız amına?
Tut öndekini. Tut öndekini.
Aa sıçtı.
Gerek ya. Bizde öyle orospuluğa gerek yok Ferhat.
Sol.
İyisin.
Sağ.
İyisin.
Güzel.
Sağ.
Ne yaptın?
<laughs>
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Bak oluyor bizde kanka ya.
Talha en geride. Talha en geride. Nazar değdi çocuğa amına koyayım.
İyisin, iyisin. Düğmeye bas, düğmeye bas. Ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim.
Lan nereye gidiyorsun? Aa.
Tamam,
Dur
Oğlum orası neresi?
sıkıntı yok.
dur dur doğru doğru doğru.
Sıkıntı yok. Doğru.
Oğlum bu orospu biliyor amına koyayım.
Eyvah.
Doğru, doğru.
Ananı sikeyim.
Eyvah Şizo
Ananı sikeyim.
Eyvah kanka.
geldiler.
Şizo.
Aa!
Eyvah Talha en öne geçiyor.
Çok, çok.
Heh, nice.
Hayır!
Ay inanılmaz.
Düştüğüm yere bak. Aa burada başladım lan.
Eyvah.
Aa
Lol.
Aa kaydı lan.
aldı lan.
Onlar da geçemedi.
Kanka
Geçtiler.
Onu yapma, onu yapma. O hata.
kötü ya.
Hata.
Aha, iyisin.
İyisin.
Ne yaptın lan?
Harbiden iyisin.
Kim hata lan?
İyisin oğlum be.
Kim hata?
Nice.
İyisin.
Oğlum nereden geçtin amına koyayım seni?
Talha yine finale kaldı.
Ha, zıplattı mı?
Ha.
Hmm.
Evet abi.
Üf. Şu an Eagles'le Aserf.
Ah lan Eagleist.
Aserf geçti.
Ah lan Eagleist.
Elendi gerisi.
Lan Şizo.
Siktir.
Şizo yine.
Ne veriyorsunuz lan birinci olsam?
Ben dedim Yusuf.
Sürpriz.
Doğru. Sap dedi lan harbiden.
Sana bir Trendyol listesi yapayım Şizo kazanırsan.
<laughs> Eyvallah. Sağ ol abi.
Yapma ya artık amına koyayım.
<laughs>
Herkese liste ya.
Sağ ol abi.
Kişisel liste çıkartıyor adam.
<laughs>
Kombin düzecek ya.
Oğlum Made by Vıtıcın işte amına koyayım. Ananı sikeyim.
Aha.
Aha. Final round. Hadi bakalım.
Yapacağım.
Hadi bakalım.
Kazansın yapacağım.
Beyler ne olur salın la. Vallahi paylaşırız la.
Biliyorsun burada iyisin. İyi zıplarsın.
Ne diyorsun?
Aa Freshjack ne yaptı lan?
Flash'teki kes.
Ne yaptı lan o? Çok iyi
Flash'teki
Ne yaptı lan?
ama.
kes.
Emot yaptı abi, sesli falan çok iyiydi.
Aha.
Aa.
Aha.
O siktir.
Bak bak Talha'ya bak
Talha'ya bak.
<laughs> Çok iyiydi.
kardeşim.
Durururu.
Geç aynen.
Çok iyi lan oyun o.
Allah şekil yapacağım diye öleceksin kanka hadi.
<laughs> Çok iyi amına koyayım.
Şekil yapmıyorum ki kanka.
Talha'ya dedim kanka.
Talha'ya diyor. Şizo full fokus ya.
Ananı yan yana gidiyor lan. Yan yana gidiyor oğlum her şey.
Tut.
İstiyor ya amına koyayım Yusuf'u.
Evet beni taktik kes, beni taktik kes.
Şizo, Şizo Talha'yı şey gelirken tut.
Ananı sikerim.
Lan öleceksin öleceksin.
Aa, sola geç. O öbür tarafa değil, öbür tarafa.
Salak seni salak.
<laughs>
İyisin.
<laughs>
İyisin, iyisin oğlum, iyisin.
<laughs> Oğlum fresh.
Ananı sikeyim.
Tuttun.
Aha fresh geçti.
Talha'yı tuttun, son anda tuttun.
Altınızdaki kırılacak, altınızdaki kırılacak.
Yok yok, kırılmaz. Eyvah. Eyvah Şizo önden
Talha
Yarraydık.
atlaman lazım.
tuttun.
Heh.
Güzel.
Şizo arkadan. Şizo arkadan.
Güzel pişlik zamanı, pişlik zamanı, pişlik zamanı tutman lazım birine.
İyisin oğlum, iyisin. İyisin oğlum.
Lan.
Talha'yla versus.
Talha, Talha kardeşimsin.
Talha tutuyor bak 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 bak.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah Şizo.
Hadi bak.
Aa! Ah lan.
Talha ne yaptı oğlum? Nasıl geçti oğlum oraya?
Şizo. Talha tarafa geçti amına koyayım.
Talha s**ti kanka seni, yanlış anlama ama.
<laughs>
Ya kanka ya.
Talha kolay gelsin ya oğlum.
Gitti bütün liste gitti ya.
Talha ya.
Talha G G var ya kanka.
<laughs> Titan'ım.
<laughs>
İyisin Talha.
Talha yapış dudaklarına. Al lan.
Aserpin şapkayı kes.
Bak bak bak.
Ah.
Aha.
Aldı.
Ananı.
Talha.
Vallahi aldı.
Ama belliydi abi kazanacağı belliydi çocuğun ya.
Helal olsun. Allah helal olsun lan sana.
Doğru adamı seçmişiz ya.
Adam yalamış yutmuş kanka.
Bel ilk ilk turdan belliydi.
Ha lipofate yapıyor lan.
Aa neler yapıyor?
Üf ne yapıyor lan?
Lipofate.
Oy. Bir.
<laughs>
Güzel.
<laughs>
Güzeldi.